Olması gerekmektedir. Ee, insancıl davranış ilkesi ne bakacak olursak, insanların bulunduğu bir işletmede yine insanların gereksinimleri, bilgili kılınmaları, değerleri ve işte inisiyatiflerini kullanmaları sağlanamıyorsa o işletmede etkinlikten söz etmemiz mümkün değildir. Burada bir basit mantık kullanacak olursak, dünyanın her yerinde ekonomik gelişme çabası gösterirken işletmeler için zenginlik kaynakları her zaman dinamik bir öğe olarak değerlendirilmektedir. Bu kaynaklar içinde işletmenin yaşamını borçlu olduğu insan unsuru en önemli unsurdur. Onun için e, bunu ele aldığımızda bir insanın istekleri, özlemleri, duyguları, düşünce ve önerilerine saygı duymak ve onların sesine de cevap vermek gerekmektedir. İnsan kaynaklarından maksimum sonuç alabilmek için insanı ve beklentilerini doğru tanımlamak, doğru uygulamak gerekir. Bir kaynakta belirtildiği gibi insanı motive eden altı önemli faktörü özetleyecek olursak, bir insanın yaşam kalitesini yükseltmek, güvenliğini sağlamak, kişiler arası ilişkilerini geliştirmek, kuruma olan bağlılığını arttırmak, bireyin kendisini tanımasına yardımcı olmak, yönetsel bir güç ve ivme kazandırmak o kişiye, bağımsız çalışma ortamı yaratmak. Bunlar da demek ki maksimum sonuç alabileceğimiz insan beklentilerinin doğru olarak tanımlanmış şekilleridir diyebiliriz. Evet, bir dedik verimlilik ilkesi, iki insancıl davranış ilkesi, üçüncü ilkemiz nedir? Eşitlik ilkesi. Her yerde beklendiği gibi kurumlarda da eşitlik ilkesi beklenmektedir. İnsan kaynakları politikasının en önemli ilkelerinden biri de budur. Elemanlar arasında veya işgören olarak nitelendiriyoruz bunları. İşgörenler arasında dil, ırk, cinsiyet, düşünce, inanç ve din ayrılığı göstermeksizin işe almadan işten uzaklaştırmaya kadar eşitlik ilkesine uygun ve yansız bir tutum takınılması gerekir. Özellikle işe alma ve işte ilerleme konularında fırsat eşitliği tanınmalı, personelin beceri, bilgi, kişilik ve yeteneklerinin dışında başkaca ölçülere yer verilmemelidir. İşe göre adam yerine adama göre iş politikası izlenmesi gerekir. Şeffaf olabilmek, kurumsallığın üzerinden gidebilmek için işe göre adam yerine adama göre iş. Cezalandırma söz konusu ise suçla orantılı ve herkese karşı yansız bir tutum içerisinde ceza verilmeli. Ayrıca eşit ise işe eşit ücret ödenmesi de bu ilkeler doğrultusunda gözetilecek ilkeler içerisinde olmalıdır. Güvence ilkesine gelelim.
İşgören çalıştığı kurumdan güvence beklemektedir ve bunun, bu insanın en doğal hakkıdır. Bütün çalışma yaşamını işletmeye adayan bir kimse karşılığında hizmet güvenliği aramaktadır. Ağır bir, ağır bir kusur işlemedikçe işini, statüsünü ve bunlara bağlı diğer haklarını yitirmeyeceğinden emin olmak ister insan. Her an işini kaybetme korkusu içinde bulunan bir kimsenin verimli bir hizmet vermesi beklenemez. Bu nedenle iş görene her türlü kuşkudan uzak, güven içerisinde çalışma ortamı hazırlamak ve yaratmak e, gerekmektedir. Açıklık ilkesine gelelim. Açıklık ilkesi insan kaynakları politikasının başarısını büyük ölçüde tetikleyen ilkelerden e, biridir de diyebiliriz. İzlenecek politikaların oluşmasında olduğu kadar uygulanmasında da tüm personelin destek ve katkısı ancak açıklık ilkesiyle gerçekleşebilir. Üst basamakta yer alan yönetici kesim olmak üzere ara basamaktaki yöneticiler ve tüm işgören ve temsilcilerine izlenecek politika konusunda bilgi verilmesi gerekmektedir. Açıklık ilkesinin uygulanması daha çok yazılı bilgiler ya da sözlü açıklamalarla gerçekleşebilir. Bunlarla ilgili toplantılar yapılması, diğer yayın araçlarının kullanması da gerçekleştirilebilir. Gelelim son ilkemiz gizlilik ilkesine. Biraz önce söylediğimiz açıklık ilkesiyle gizlilik ilkesi örtüşmüyor hocam diyeceksiniz. Doğru. Çağdaş işletme yönetiminde açıklık ilkesi genellikle benimsenir ve önerilirken öte yandan gizlilik ilkesinin uygulanması ilk bakışta çelişkili bir durum yaratır. Bununla birlikte gizlilik ilkesinin e, her kademede değil yalnız bakın, muhasebe ve personel işlerinin özlük haklarında uygulanmasını hoşgörüyle karşılamak gerekir. İnsan kaynakları bölümünde her işgörenin kendi adına işe ilk girdiği günde açılan bir dosyası vardır. Ee, özlük hakları dediğimiz. İşgörenin kimliği yazar burada. Özlük hakları, sosyal ve eğitsel durumu, genellikle her yıl yapılan bir kişisel değerlendirmesini, yani performans değerlendirmesini ileriki derslerimizde göreceğiz bunları. Özellikle bunun sonucu belgelerin personel bölümünde gizli tutulması gerekmektedir. Evet, e, insan kaynakları yönetiminin temel ilkelerini bu şekilde belirledikten sonra toplam kalite ve insan kaynakları yönetimi ilişkisine bakacak olursak, toplam kalite yönetimi Global rekabet koşullarında işletmelerin varlıklarını sürdürebilmeleri için bir yönetim modeli olarak geliştirilmiştir diyebiliriz. Kalite en kısa e, biçimde müşteri tatmini olarak da tanımlanabilir. Kalite yönetimi ise firmanın kaliteye ilişkin müşteri beklentilerini karşılayan bir yönetim sürecidir diyebiliriz. Toplam kalite yönetiminin temel amacı savurganlığı önlemek, verimliliği ve kaliteyi arttırmak, maliyetleri en e, asgariye düşürmek, işlerin zamanlarını kısaltmak ve sürekli eğitimlerle sürekli yeni gelişimleri e, ortaya çıkarabilmektir. İnsan kaynakları yönetimi toplam kaliteye ulaşmak isteyen bir organizasyon içerisinde çok yönlü bir fonksiyon niteliğini de taşımaktadır e, diyebiliriz. Toplam kaliteye ulaşmada insan faktörü büyük öneme sahip. Çünkü müşterilere mal ve hizmet sağlayan prosesleri, sistemleri ve metotları insanlar geliştirirler, uygularlar. Kontrol edenler de yine insanlardır. Bu doğrultuda toplam kaliteye ulaşmada insan kaynakları yönetimi modelin omurgasını oluşturan insan faktörüne yönelik olarak işlevlerini yerine getirmektedir. İnsan kaynakları stratejisinin bir uygulama stratejisi olarak kendisine bağlı tüm alt işlevlerinin faaliyet konuları ve planları ile birlikte örgütsel bir stratejiyi de hedeflemektedir. Tüm faaliyetler toplam kalite amaçlarına yönelik değişimlere tam destek vermelidir diyoruz. Toplam kalite yönetiminin temel ilkeleriyle insan kaynakları yönetimi arasındaki ilişkileri de şu şekilde özetleyebiliriz. Üst yönetimin desteği, müşteri odaklı olmak, tam katılımın sağlanması, gönüllü destek, takdir ve ödüle değer vermek gibi. Ekip çalışmasının e, her zaman göz önünde bulundurulması, süreçlerin iyileştirilmesi ve bunun sürekli yapılması, yani sürekli iyileştirme de diyebiliriz buna. İnsan kaynakları yönetimi açısından toplam kaliteye bakacak olursak, insan kaynakları yönetimi önemli bir değişim süreci yaşayarak geleneksel düşünce modelini kırmış ve günümüzde çağdaş yönetimin bütün ilke ve kurallarını içine sindirmiştir. Bu bağlamda toplam kalite yaklaşımıyla adeta iç içe girerek firmanın yönetim stratejisini de paylaşır olmuştur. Bu yaklaşım aşağıdaki tabloda e,